Arkadaşlar hepinize e, Peru'nun başkenti Lima'dan selamlar. Bugün Lima'dayız. Şu bugün arkamda gördüğünüz e, Tottus adlı alışveriş merkezinde fiyat karşılaştırması yapacağım. Peru'da bunu ilk defa yapıyorum. Daha önce Ekvator'da yapmıştım. Bu gördüğünüz e, Tottus alışveriş merkezinde e, Türkiye ile fiyatları karşılaştıracağız. E, bakalım e, ucuz mu, pahalı mı? Lima, Peru genel olarak onu göreceğiz. Ben Lima'ya dün geldim. İki günlük otostop yolculuğunun ardından, yani ikinci kez gelişim. Daha önce buradayken pek video çekme fırsatım e, olmamıştı. E, bu hafta pazartesiye kadar bir hafta buradayım. Bazı bir takım e, yapmam gereken işler var. Onları yapacağım. Evet, o zaman girelim markete. Fiyatlarımızı karşılaştıralım. Arkadaşlar öncelikle <clears throat> e, fiyat karşılaştırmasına başlamadan şunu belirtmek istiyorum. E, bir dolar e, üç nokta yedi sol, Peru solü. bir dolar e, on sekiz nokta sanırım beş veya yedi e, T L'ye denk geliyor. Bir, bir Peru solü beş Türk lirası. Bu hesap üzerinden çıkarak fiyatlarımızı karşılaştıralım o zaman. Arkadaşlar burada e, beş kiloluk bir e, pirinç buldum. E, beş kiloluk e, pirinç e, Peru'da, Lima'da on yedi nokta on yedi sol elli sent. Hemen arkasında zeytinyağı var. Ee, bir litrelik zeytinyağı ise bu boyda e, sekiz sol doksan sent. Şimdi arkadaşlar önce e, Peru'nun yerel biralarına bakalım. Peru'da yerel bira olarak Cusqueña var. E, Cusco şehrinden adı geliyor Cusqueña diye. E, bunlar böyle bir şey olarak metal şeyde geçiyor. Altılık Cusqueña bira yirmi dört sol doksan kuruş. Bu arada tekrarlayayım, e, demiştik bir sol beş T L, bir sol, e, bir dolar üç sol, bir dolar da on sekiz T L'ye denk geliyor. Aşağı yukarı bütün altılı Cusqueña biraları yirmi dört sol. E, şişede üç yüz on mililitrelik on sekiz sol altılı kutuda.
Negra dedikleri biraz daha koyu, sert olan bir bira yirmi iki sol. Ha, bir de Peru'nun yerel biralarından Cristal var. Bu da on ikilik bir paket içinde otuz yedi sol. Tabi bunlar üç yüz elli beş mililitrelik, hepsi böyle ufak olan. Mesela altılık Cristal on yedi sol. Aslında bira burada ucuz. Normalde bazı marketlerden alındığı zaman böyle altı yüz mililitrelik şişe falan yani bir dolara falan denk geliyor. İşte üç sol de var, dört sole de var, altı sole de var iki dolara. Ama bayağı bir, e, şey ekonomik. Bir de Pilsen marka var. on ikilik. on ikilik olanlar kırk iki sol. Altılık olan Pilsen uzun, e, kutuda yirmi beş sol. Şişe olanları da yirmi sol. Şimdi arkadaşlar burada bir de su fiyatları var. Su fiyatlarına bakalım. Cielo marka dediğimiz iki buçuk litrelik su. Bayağı büyük. iki sol. Ya bir dolar üç sol. Bu tam bir doların altında. iki buçuk litre su. Başka bir marka Juan Carlos olan iki buçuk sol. Ee, bu kaç? iki buçuk litrelik mi bu da? Evet, bu da iki buçuk litre iki tane. Ha, totalde bu şey üç litreymiş, böyle iki şişe. altı litrelik su. iki tane şişe altı litre, dört sol doksan sent. bir doların çok hafif üstünde. Bence gayet ekonomik. Aşağı yukarı, ee, su fiyatları hep iki buçuk litrelik olanlar, Singas dedikleri maden suyu olmayan, yani Kongas dedikleri, e, maden suyu olan iki, iki sol, iki sol hep öyle gidiyor. Mesela normal bir şişede altı yüz mililitrelik su bir sol, yani çok bayağı altında bir doların. Gayet ucuz bence. Ama şöyle oluyor tabii, e, bir sol beş T L'ye denk geldiği için şimdi siz <laughs> bir su böyle altı yüz mililitrelik su beş T L diyeceksiniz. Evet, en son Türkiye'de ben aldığımda, e, üç T L olmuştu. beş ay önce. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Siz yorumları söyleyeceksiniz. Ama buranın kazancı üzerinden sol olarak bir sol Gayet ucuz. Ha bu arada <clears throat> söylemeyi unuttuğum tek şey, e, Peru'daki asgari ücret e, normal standartların birazcık altında. E, diğer ülkelere kıyaslandığında çok daha düşük. Yani mesela Kolombiya'da iki yüz seksen dolardı, Ekvator'da dört yüz yirmi beş dolardı en son yaptığımda bunu. Burada arkadaşlar iki yüz elli dolar. Bayağı düşük. Yani bin sol yüz on dokuz, bin yüz on dokuz sole denk geliyor. Ama yine de bazı şeyler, e, asgari ücretin şeyine göre hani ucuz. Yani Türkiye'de üç yüz dolar asgari ücret, burada elli dolar daha düşük. Şimdi içeceklere gelelim. Standart bir litrelik Coca-Cola dört sol. bir doların birazcık üzerinde. Ee, Peru'nun kendi yerel içeceği var. Inca Cola dedikleri. iki buçuk litrelik olan sekiz sol. bir buçuk litrelik olan da altı sol. iki buçuk, üç litrelik Coca-Cola on bir sol. iki buçuk litre şekersiz kola sekiz buçuk sol. Mesela burada böyle bir tane Coca-Cola, iki tane Inca Cola var. Bunlar herhalde üç kaç? Of, totalde böyle üçü tabii üç, altı, dokuz, dokuz litre ediyor. dokuz litrelik böyle bir kola, iki Inca Cola on yedi sol. Ekonomik. Fanta var abi burada. Fanta altı sol. Tabii kendi yerel içecekleri çok daha ucuz diğerlerine göre. Mesela şimdi şekersiz iki buçuk litrelik kolayla Inca'nın iki buçuk litrelik şeyi aynı fiyat, sekiz buçuk sol. Burada üç litrelik Inca Cola var, on bir sol. Abi kolayla Inca Cola aynı fiyat. <laughs> İlginç. Şimdi burada on kilogramlık pirinç buldum. on kilogram pirincin kilosu otuz sol. Ee, otuz sol aşağı yukarı on on iki dolar fiyata denk geliyor. Ama standart bir, e, standart bir yerel, e, bir kilogram pirincin fiyatı dört sol. Yani bir dolar. Gayet uygun.
Mesela şimdi burada dört yüz gramlık bir tane fasulye buldum. Böyle değişik bir renk. beş sol. dört yüz gramlık bir fasulye çeşidi daha buldum. O da üç sol, bir dolar. Patlamış mısır bir kilogram yedi sol. dört yüz gramı patlamış mısırın üç buçuk sol. Ya aslında normalde e, bu, bu, bu bak baklagiller e, daha diğer ülkelerde aslında e, daha ucuzdu mesela. Burada gramı mesela üç sol, bir dolar mesela. Öbür ülkelerde mesela gramı bir doların çok daha altındaydı. Çok tüketilmiyor herhalde Peru'da, o yüzden. Mesela, mesela mercimek kilosu yedi sol. Heh, bunu arıyordum. Kinoa. Arkadaşlar, kinoa Peru'nun yerel bir e, yiyeceği. Yerel bir bakliyatı. Türkiye'de de var ama çok pahalı Türkiye'de. En son baktığımda Türkiye'de kilosu ne kadardı? Valla seksen beş T L'ye mi ne görmüştüm. <laughs> Öyle bir şeydi. Hatta daha düşük gramajı. Burada şimdi bir kilo kinoa var. Bunu çorbalara ve salatalara koyuyorlar genelde. Türkiye'de de büyük ihtimal öyle yapılıyor, evet. Şimdi kinoanın bir kilosu on üç sol. on üç sol aşağı yukarı dört dolar filan. Kilosu dört dolardan diyelim biz. Yani T L olarak tabii hesap yaparsak yine Türkiye'deki fiyata eşit denk geliyor ama burada sol kazanıyoruz. Hani sol kazancı üzerinden hesap yaparsak kinoa çok üretilen, tüketilen bir şey zaten. Pasta, e, makarna fiyatları spagetti beş yüz gram spagetti iki sol. Spagettiler genelde yerel bir marka olursa Peru'nun yerel markası Fresco Uno gibi ucuz. iki sol. Bu Don Vittorio, bunlar İtalyan markası olduğu için biraz daha pahalı. dört sol, bir doların üzerinde. Makarna genelde tüm ülkelerde burada beş yüz gramlı bir kilosu bir doların altına değişiyor. Maksimum bir dolar. Cabello de Angel bir buçuk sol.
Böyle genelde makarnalar hep bir sol, bir sol, bir doların hep çok altında makarna ucuz. Arkadaşlar burada Peru'ya ait özgü bazı kahveler buldum. Ee, mesela beş yüz gramlık yerel Peru kahvesi yirmi beş sol. Ama beş yüz gramı. Burada mesela Cafetal diye bir şey var. Ee, elli gram. iki sol. Ama elli gram. Mesela bu seksen gramlık kafe. Aynı. beş sol. Bu beş yüz gramlık bir kafe. Kahve yirmi dört sol. Mesela burada başka bir marka var. Şu markanın, e, iki yüz gram olanı on bir sol. üç dolara denk geliyor. Peru kahve üreticilerinden Güney Amerika'da. Ben Peru'da kahve yapmıştım zaten, videolarımdan biliyorsunuz. Üretiyorduk, e, Piura'da. beş kilogram şekere denk geldik. beş kilogram şeker, esmer şeker. yirmi iki sol. Daha küçük olan iki kilo şu değil. iki kiloluk esmer şeker de dokuz sol. bir kilogram esmer şeker de arkadaşlar dört sol. bir dolar. Süt fiyatlarına gelirsek laktozsuz bir litrelik süt fiyatı beş sol. Ee, light olan süt beş sol. Süt de aşağı yukarı laktozlu ve laktozsuz bir dolar arasında değişiyor. Ha böyle meyveli süt filan alacaksanız böyle kokolu işte organik, e, bademli falan, bunların biraz daha fazla tabii, üç dolara denk geliyor. on iki sol, on iki sol. Ama standart bir süt dört ile beş sol arası değişiyor. Böyle mesela üçlü paket yapmışlar. Üçlü paket kaç? Galiba on beş sol. Sol. beş, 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 on beş.
Gelelim ekmek fiyatlarına. Her zamanki gibi buğday ekmeği koyu renk olan en pahalı olanı on sol. üç dolar. Buğday ekmeklerinin hepsi üç dolar, on sol. Burada aynı buğday ekmeği dokuz sol. dokuz sol. Burada da buğday ekmeği pahalı. üç dolara denk geliyor. on sol, hep sekiz sol. Adetlere göre de değişiyor tabi. Mesela burada tortilla dedikleri lavaş var. Lavaşın fiyatı yedi sol. Kepekli lavaş olduğu zaman biraz daha fazla. sekiz dokuz sola kadar çıkıyor. Ha, bu markette evet ekmek biraz pahalı. Benim böyle bir aldığım beyaz ekmek vardı mesela. Böyle bir şey. Bu mesela bu da dokuz sol mesela. Benim başka bir şehirde baktığım dört soldü mesela. bir dolardı. Bu markette pahalı. Şimdi şu en çok ihtiyacımız olan şeye gelelim. Tuvalet kağıdı fiyatları. kırk. kırklık tuvalet kağıdı fiyatı böyle komple kırk tane var içinde. kırk sol. Yani kırk sol aşağı yukarı on beş dolara yakın. Aile boyu olan. Ee, normal bu kaç? yirmi dört. Evet, burada kaç? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki adet var bunun içinde. on iki adet olan da yirmi bir sol. Buradaki ne abi? Burada kırk adet var. yirmi dokuz sol. Suave marka. Sanırım markaya göre değişiyor fiyatları. kırk adet olan. Mesela burada Elit marka var. kırklık yirmi yedi sol. Öbür Elit marka ama e, sanırım şey kaktüs çiçeği kokusun olarak olduğu için kırk sol, biraz fazla aroma var içinde.
Deterjan fiyatlarına gelelim. Deterjan fiyatları mesela iki kilogramlık Ariel toz deterjan kırk beş sol. O da on beş dolara yakın. Böyle Bolivar marka bir tane deterjan iki buçuk kilo kırk iki sol. Sıvı deterjan Bolivar bir buçuk iki litre otuz iki sol. Mesela Ace var, meşhur marka. Toz deterjan beş kilo altmış beş sol. on beş doların üzerinde ama beş kilo. Opal marka var. Toz deterjan beş kilo. Bunun fiyatı ne kadar? altmış yedi sol. E, meyve fiyatlarına gelelim. Elmanın kilosu sekiz sol. Mesela bazen böyle tek olarak aldığınız zaman da çok ekonomik fiyata denk geliyor. Tanesi mesela bir solden veriyorlar. Veya daha düşük. elli sent gibi. Bu armut. Armutun kilosu da yedi sol. Kırmızı elmanın kilosu da sekiz sol. Yeşil elmanın kilosu dokuz sol. Biraz daha pahalı. Bu arkadaşlar mango. Mangonun kilosu dört buçuk sol. Mango ucuz çünkü mango üreticisi tüm ülkeler neredeyse burada Güney Amerika'da. Ee, yeşil renk olan mango da dört buçuk. Mangoların tüm fiyatı dört buçuk, dört sol bir kilosu. Evet, bu meyveyi tanıyorsunuzdur. Geçen YouTube ve Instagram hesabımda tanıtmıştım. Granadilla dediğimiz. <laughs> Tanesi yetmiş dokuz sent. Ee, yani güzel bir meyve. Şimdi muz fiyatı. Şimdi arkadaşlar muzu şöyle satıyorlar. Bazen mesela şu gördüğünüz muz var ya, şöyle altı adet. Buna la mano diyorlar. Yani bir avuç, hani el, la mano dediğimiz böyle bir ele gelen gram. Her zaman Peru'nun çoğu yerinde bir buçuk sol. Burada markette sanırım biraz daha pahalı, böyle üç sole denk geliyor. Yani bir dolar. Gene iyi. Ama böyle bir buçuk sol olduğu zaman çok daha iyi. Ben her zaman böyle bir buçuk sol olduğu zaman bundan böyle bir iki tane de alıyorum. on iki tane. Aldığım zaman on iki tanesini bir dolara denk getiriyorum. Çok daha ucuz oluyor. Türkiye'den de çok daha ucuz. Muz burada temel yiyeceğim. Her sabah kahvaltısında. Bugün almıyorum. Yedim çünkü sabah.
Mesela papaya var, papaya. Papayanın sanırım mesela papayı böyle kesip ayırmışlar. dört sol. Ee, sekiz yüz gram böyle. Sanırım böyle bir bütün olarak da bir kilo ediyor. O da kilosu da dört dört sol seksen beş kuruş, yani bir dolar. Ha, gayet iyi. Şimdi en çok göstermek istediğim şeylerden bir tanesi de arkadaşlar ee, camote amarillo. Bu arkadaşlar tatlı şekerli patates. Bu Türkiye'de de var. Yok değil. <laughs> Ama aşırı pahalı. Tanesi en, en lüks süpermarkette elli T L, altmış T L böyle tek olarak. Şimdi burada e, bir bakalım, bir tanesini bir tartayım. Şöyle bir adet alalım. Kaç şey gelecek bakalım. Bundan da hiç anlamıyorum ne demek istiyor. altı, yedi, sekiz gram mı ne bu valla. Bir, böyle bir kilo galiba. bire yakın. Bu herhalde bir, iki kilo, üç, dört kilo falan öyle gidiyor sanırım. Yani bunun tanesi üç sol gibi gözüküyor burada, bilmiyorum. Öyle, öyle. Ha, ne diyor? Camote morado. Bu da kırmızı şekerli patates. Bu da üç sol. Kilosu üç sol. Ee, tamam abi, doğru ölçmüşüm ben burada. Ee, dediğim gibi bu bir kilo, iki kilo, üç kilo. Az önce ölçtüğüm patates de yedi yüz grama denk geliyormuş. Yani kilosu bir dolar. Bilmiyorum. Yani çok pahalı gözükmedi benim gözüme. Çok tüketiliyor çünkü burada. Şimdi arkadaşlar e, sosis fiyatlarına bakalım. Böyle beş yüz gramlık e, sosis dokuz sol. Bu hot dog yapmak için bir sosis e, dört yüz gram yedi sol. beş adet olan iki yüz gramlık sosis üç dolar. Ay, pardon, e, dört sol. E, iki yüz yirmi gramlık Suiza sosis beş sol. on dört sol var burada iki yüz gramlık sosis. iki yüz Artı iki yüz, dört yüz, altı yüz gramlık sosis on dört sol. Böyle full pakette bir kilogram sosis böyle komple yirmi sol. beş dolara denk geliyor aşağı yukarı. Bu yarı pişmiş sosis bir kilo. Bu da yirmi sol. Bir de böyle tek satıyorlar. iki sol. Böyle kaşarla sosisi bir arada satıyorlar böyle sandviçlik iki yüz, üç yüz yetmiş sekiz gram artı otuz, üç yüz altı gram da böyle altı yüz gramlık kırk sol. Yumurta fiyatları da on iki adet yumurta on üç sol, on beş adet on sol. Böyle fiyatı burada yazıyor zaten. Bu on beş adet olan dokuz sol. Böyle sekiz adet var. sekiz adet de dört, dört sola denk geliyor. Böyle yirmi otuz adet. Peru'da bu markette Tottus'ta otuz adet yumurtanın fiyatı on sekiz sol.